Anne rahminde bulunan bebek iyi bir şekilde gelişmesi ve ilerlemesi için oksijene muhtaçtır. Ve bu oksijeni direkt olarak dışarıdan alamayacağı için bunu annesinin vasıtası ile alacaktır. O yüzden dolayı hamile kadınlar oksijeni bol olan yerlerde kalmaları, gezmeleri, dolaşmaları daha faydalıdır. Eğer hamile kadınlar hamilelik döneminde kendi sağlıklarını düşündüğü gibi çocuklarının da sağlığını düşünüyorlarsa, oksijeni bol olan, oksijeni çok olan yerlerde dolaşmalıdırlar. Oksijeni çok olan yerlerde yürüyüş yapmalıdırlar, dolaşmalıdırlar. Oksijeni içlerine çekmelidirler. Çünkü anne karnında olan çocuk oksijene, havaya muhtaçtır. Ee, oksijen nasıl yetişkin bir insana yaşaması için fayda sağlıyorsa anne karnındaki çocuğa da o şekilde fayda sağlar. Eğer anne sağlığına dikkat etmez ve oksijensiz ortamlarda, nemli ortamlarda bulunursa çocuğun da gelişmesinde yan etki gösterecek bir takım etkenleri oluşturmuş olacaktır. Eğer biz şimdi tarihe bakarsak, Kureyş'in eşraflarından ve ileri gelenlerinin birçoğunun adetiydi ki yeni doğan çocukları süt annelere verirlerdi. Çünkü Mekke'de doğan çocuklar havasının ve suyunun kötü olmasından dolayı ve başka sebeplerden de dolayı çocuklarını süt annelere verirlerdi. Çünkü süt annelerin olduğu bölgeler havası ve suyu bakımından havası güzel, suyu tatlı ve rutubetsiz yerlerdi. Bu da çocuğun gelişiminde büyük bir önem gösterirdi. Peygamber salavatullah'ın da süt anneye verilmesinin sebeplerinden biri de buydu. Çünkü Mekke'de e, hava nemliydi, hava kötü bir durumdaydı ve suyu ve havası çok kötü bir durumdaydı. O yüzden dolayı da Peygamber salavatullah'ı da yine farklı bölgelerde olan süt anneye verilmişti. Ve yine sigara ve benzeri tütün ürünleri anneyi zehirlediği gibi çocuğu da zehirlemektedir. Anne evinde uyuduğu zaman oksijen alması gerekir. Bu yüzden dolayı da evin pencerelerinden, camlarından birkaç tanesini açık bırakmalıdır ki eve temiz hava girsin. Çünkü annenin ihtiyacı olduğu gibi anne karnında olan ceninin de havaya ihtiyacı vardır. İyi bir şekilde ilerlemesi için havaya muhtaçtır. Ve yine Doktor Celali yazıyor ki çocukların dudaklarında yarık olması, ayaklarının altında düzlükler oluşması ve Moğollara benzeme gibi bir takım etkenler Havadan dolayıdır. Oksijenin azlığından dolayı e, çocuk bedeninde etki göstermektedir. Bu yüzden dolayı çocukta oluşan bir takım hastalıklar, bir takım eksiklikler, uzuv eksikliği de olabilir. Bu dudaklarında yarıklıklar da olabilir. Ayaklarının altında düzleşmelerin görülmesi de oksijenin az olmasıdır. Yani anne hamilelik döneminde oksijeni az almıştır. Temiz hava almamıştır. Sigara ve benzeri bir takım şeyler kullanmıştır. Bundan dolayı da çocukta görülen bir takım hastalık ve eksiklikler meydana gelmektedir.